Sevgili izleyicilerim, kestanenin şimdi faydalarını sayacağım. B bir ve B iki vitamini bol miktarda var. Aynı zamanda C vitamini açısından inanılmaz zengin bir meyve. E, bol miktarda yağ ve protein içeriyor. Tabii ki bu <laughs> en önemli nokta.
Eyvah.
E, potasyum, magnezyum, kalsiyum, demir içinde çok ama çok miktarda var. E, vücudu ve e, kuvvetlendiriyor ve enerji veriyor vücuda. Zaten hani kış aylarında yenmesinin en büyük nedenlerinden biri bu. Cinsel gücü arttırma özelliği var. Bedensel ve zihinsel yorgunluğu gideriyor. Hastaların çabuk iyileşmesine yardımcı oluyor. Kandaki kolesterol seviyesini düşürüyor. Kan dolaşımını düzenliyor. Aynı zamanda bacaklarda oluşan varislere ve basur şikayetlerine çok çok ama çok iyi geliyor. Karaciğere ve mideye inanılmaz faydaları var. Bir de eğer ishal olduysanız iki tane kestane yemeniz yeterli. Hemen ishali de kesiyor.
Bunu bilmiyordum. Çok güzel.
Evet, tabii ki daha lezzetli olması için e, Oya Hanım'ın yaptığı gibi biraz şeker atıyoruz içine ama zaten çok kalorili, daha da fazla kalorili olabilir. Fakat bir çay kaşığından da bir şey olmaz muhakkak.
Hiçbir şey olmaz.
Acayip lezzet verir.